Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle süpürerek katı oluşturmayı göreceğiz. Arkadaşlar kanala abone olarak destek olabilirsiniz, beğenerek destek olabilirsiniz, yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz diyerek başlıyoruz. Öncelikle ön düzleme dik bakarak başladık ve bu düzlemde çizim açıyoruz. Çizimimizi rastgele bir çizim veyahut da hatta şu şekilde eğrisel bir çizim dahi çizebiliriz. Ancak bunu tam şuradan geçiriyorum. Bu ıı, zorunlu değil ama sizin için bir şey kolaylık sağlayacak bu size. Şöyle herhangi bir çizim çizdik. Bu çizimi çizdik. Tamam. Bu iş bu kadar şu an. Daha sonra arkadaşlar şuraya dik bakıyorum. Bakın. Şuna da bakabilirim. Fark etmiyor. Ee, direkt çizim bir. Şu çizimden çıkmam lazım öncelikle tabii. Çizimden çıktım. Hangisini? Şuna baksak daha düzgün gözüküyor diye düşünerek şuna bakıyorum. Ve çizimi çiziyorum. Buraya ben bir daire çiziyorum. Farklı bir şey de çizebilirsiniz siz. Ve unsurlar diyorum. Onaylıyorum. Süpürerek katı oluşturma diyorum. Bu çizim izleyeceğim yol şu şekilde göstereyim. Şu çizdiğim yolu izlesin diyorum. Şu izleyeceğim yol. Tıklıyorum arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Şeyimiz çok büyük olduğu için sıkıntı çıkartacak mı? Çıkartabilir çünkü şeyimiz çok büyük oldu. Yani belki dönüşlerde şey yapabilir dedik ama yapmadı. Şu an şu şekilde gördüğünüz gibi tabii ki tam bunları e, izleyemiyor. Çünkü buralar çok keskin dönüş bu o, boyuta göre. Buradan kılavuz eğrileri çizgilerini ekleyebiliyoruz. Şurada seçeneklerimiz var arkadaşlar. Yolu takip et. Normal sabit tut. Normali şu şekilde seçebiliriz. Yani normal düzlemi sabit tut şeklinde.
Tabii ki bu bilgisayarın şeyine göre işlemesi biraz sıkıntı olabiliyor. Arka planda aşırı çalışma oluyor. O yüzden çabuk şey yapamıyoruz. Yani böyle dediğimiz zaman gördüğünüz gibi e, sıkıntı çıkartıyor. O yüzden yolu takip diyeceğiz. Normal demeyeceğiz bunu. Yolu takip et diyeceğiz. Yolu takip edecek. Ve bilgisayarınızın hızı, yavaşlığı bu konuda etkili olabiliyor. Arkada çalışan farklı programlardan dolayı da etkili olabilir. Yanaşık yüzeyi teğet belirtin, yön vektörlerini belirtin diye şey yapabilir. Teğette başla ve bitir. Teğetin tipini başlat. Yol teğet şeklinde yola teğet. Mesela teğetin tipini başlat. Şöyle yapıyoruz. Ve yol teğet diyoruz. Yani yola teğetlik durumu koyduk. Bunu burada pek göre, e, göremiyoruz zaten şey olarak. O yüzden bunu hiçbiri diyerek e, şey yapacaksınız. Devam edeceksiniz. Direkt seçtiğiniz zaman sizin işinizi genellikle görür. Buradan e, tıklamasaydık daha iyi olabilirdi. Kalsaydı da olurdu. Şimdi ben şuranın e, şeyini değiştireceğim. Yani daha çapı küçük e, şey yapacağım. Düşüreceğim. Şu eğriliğin ne olduğunu görmek için. Şöyle gördüğünüz gibi meşleri gösteriyor burada. Meşleri şu şekilde daha küçültebiliyorsunuz. Sizin isteğinize göre yirmiye kadar çıkıyor burada. Burada zebra çizgileri var. Bu zebra çizgilerinde ne olduğunu şu an göstereceğiz arkadaşlar. Yani şunlar sizi çok e, aşırı kullanacağınız bir şey değil. Yani çok e, belki yılda bir kere günlük çizim yaptığınız zaman yılda bir kere falan anca. Eğrilik tarakları, zebraları gördünüz. Eğrilik tarakları da bu eğrilerin yön bir, yön iki, ne tarafa döndü, eğri ne kadar eğrildi falan filan gibi e, şeyler. Ölçek yirmi beş. Bunu büyüttüğümüz zaman hani daha büyük gösteriyor.
İşte yoğunluk, şu ara çizgileri daha çok, daha yoğun gösteriyor. Yani bunlar eğri, eğrilik, eğriliğin şeyi çok da şey yok. Bunu profil kıvrımı aynı. Bunlar bu şekilde oldu. Biz, e, bunu şunları meşi ve zebra çizgilerini kapatalım ve size ben bunu onaylayarak tabii ki bu bilgisayarın hızı bu şekilde. Yani yeni bilgisayar alırsanız ve Solid kullanacaksanız göz önüne bu şeyleri de almanız gerekiyor. Karmaşık parçalarda çok sıkıntı çekersiniz. O yüzden ideal bir şey almanız gerekiyor. Araştırarak daha da iyi bir şey alabilirsiniz. Bunu şey yapıyoruz ve kaydettiriyoruz. Kaydettikten sonra şu şekilde görünüyor. Ancak ben ne yapmak istiyorum? Diyorum ki şu çizim ikiyi düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeceğim? Bunun boyu kaçmış? kırk altıymış. Ben bunun boyunu yirmi beş alıyorum. Ve onaylıyorum. Şuradaki kıvrımı gördünüz arkadaşlar. Bu kıvrım daha da şey yaptı, yani böyle, e, şuna eğer unsuru düzenle dersek gördüğünüz gibi izi daha da takip edebiliyor. İşte buradaki bu çap ve bu kıvrımlar ona göre dikkat edilmesi gereken bir husus arkadaşlar. Şimdi bu e, süpürerek katı oluşturma olayımız bu kadar arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.